Evet. Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz abi. Muhteşem büyüyen, hızlı. <laughs> Abi karınca misali. En son canlı yayına girdim. Ondan sonra daha hiç zaten oyuna falan girmemiştim. Şimdi dedim bir gireyim. Hazır dedim girmişken de video çekeyim. Abi yok, biz büyüyemiyoruz ya. Şu an en son altı yüz doksan iki mi? altı yüz doksan üç mü? Öyle bir şeyiz. Herhalde bu videodan sonra yani becerip de bir yedi zamanı yaparız diye tahmin ediyorum. <laughs> Yok abi. Yok yani biz büyüyemiyoruz abi. <laughs> Allah'ım ya. Oyuna girdim. En son canlı yayında girmiştim. Şimdi Gökhan bir iki etkinlik falan yapmış. Şimdi bir bakalım neler var. Onları dedim bir göz atayım. Sezon sezonu falan bitirmiş. Ha bak, ay dönümü sandığı. Biliyorsunuz bunu videoda bahsetmiştim. Açalım abi, bakalım içinden ne çıkacak. Birazdan açarız. Ama ondan önce şimdi ben bu videoları çektiğim için sağ olsun böyle arkadaşlar Discord'dan, Instagram'dan falan bana yazıyorlar. Bu arada e, biliyorsunuz Discord'la alakalı sunucu açtık. Orada bazen kendi aramızda sohbet, muhabbet falan ediyoruz. Ben açmasam da başka arkadaşlar oyuna girdiği zaman canlı yayın açıyor falan. Onu izliyoruz. O esnada sohbet ediyoruz falan. Discord kullanan arkadaşları bekleriz. Güzel sohbetler dönüyor orada. Bilginiz olsun. Eğlenceli oluyor yani. Oraya gelin mutlaka. Orada da farklı oyunlar var. Discord'un kendi içinde. Onlara falan oynuyoruz. Güzel sohbetler dönüyor. Yani sizi de bekleriz bu arada. Kanalın ana sayfasına girdiğiniz zaman orada resmin sağ tarafında Discord diye yazıyor zaten. Oradan bulabilirsiniz. Hakkımda kısmında falan var. Şimdi oradan bana bir iki tane böyle şeyler atıyorlar. Ben şimdi bu son dört beş videoda böyle hani Kafa Topu'nun Discord sunucusunu, işte orada yazılanları vesaireyi hatırlarsanız onları yorumlamıştım. Oradan da birkaç tane bir şeyler attılar. Benim böyle bomba diye <laughs> benim bir gözümde bomba olanları ben böyle S S'lerini aldım. Bilgisayara attım. Dedim hani video çekerken onları dedim bir göstereyim. Şimdi bak size onları göstereceğim abi, bir dakika. Sonra da üç beş tane maç atarız. Videoyu sonlandırırız. Buradan, heh. Bak şimdi.
E burada bak şunları bir bulmam lazım ama. Heh. Bak şimdi burayı bir şunu büyüteyim de abi. Bak böyle iyice büyüteyim. Şimdi bir tane arkadaşımız demiş ki geçen dediğim ama bu yazışma dört beş gün oluyor. Sezon biletinden önce taahhütte bulunmuşlardı. Moderatör arkadaşa, gönüllü moderatör arkadaşa demiş ki evet taraftar takviyeleri bu hafta düşecek demiştiniz. Çok güzel düşürmüşsünüz demiş. İroni yapmış orada. Çünkü bir şey düşmedi. Moderatör arkadaş da cevap vermiş. O işlem askıya alındı. Şimdi bu Discord <laughs> Şimdi bu Discord'da dönen muhabbetleri söyleyeyim abi. Hep cevaplar şöyle. İşte o işlem askıya alındı. Efendime söyleyeyim işte biri bir şey yazıyor. Onu yetkili birime ilettik, incelemeler yapılıyor. Yani hep cevaplar bu abi. Bir de şey e, atıyorum işte bir şey diyorlar, işte bir hesabı söylüyor veya işte ne bileyim bir hileyi söylüyor. İşte onunla ilgili aksiyon alacağız. Üç cevap abi, favori. <laughs> Hep bu cevaplar. Aksiyon alacağız. O işte askıya alındı. Bir de işte e, gerekli birime iletildi, incelemeler yapılacak. Hep bunlar abi. Hep böyle devamlı ileriye atma taktikleri diyelim. <clears throat> Bak onun haricinde burada bak bir tane bir şey var. Ulan ona ne güldüm var ya. Bak. Şimdi bir arkadaş şöyle bak büyüteyim iyice siz de görün abi. Bak şimdi. Bu gözüküyor herhalde ya. Evet, tabii gözüküyor. Bak şimdi bir kardeşimiz demiş ki merhabalar. Bunu okumadan önce bir şey söyleyeceğim. Oradaki yönetici arkadaşlar, ben bir iki sefer şahit oldum bu yazıya. İşte Türkiye'nin en çok oynanan oyunlarından bir tanesi olduğunu iddia ediyor Kafa Topu'nla <laughs> alakalı. Bak şimdi. Merhabalar. Son üç dört gündür oyunda botlarla karşılaşıyorum. Düzelir diye bekledim. Düzelmiyor. Sorunu çözmem için ne yapmam gerekiyor demiş. Bak şimdi. Sonra moderatör arkadaş cevap vermiş ona bak. Bak şimdi. Demiş ki merhaba, rakip olarak sürekli botlar geliyorsa öncelikle internet bağlantını bağlantı kalitenizin iyi olduğundan emin olmalısınız.
Eğer, eğer bağlantı kaliteniz iyi durumdaysa bağlandığınız sunucudan size en uygun rakip olabilecek çevrim içi gerçek oyuncular bulamıyor, bulunamıyor demektir. Bak, rakip yok demek istiyor yani. Eğer sorunuz hala çözülmüyorsa oyuncu sayısının, bak burayı iyi dinleyin abi. <laughs> Oyunun geldiği nokta. Eğer sorunuz hala çözülemiyorsa oyuncu sayısının yüksek olacağı saatlerde oyuna tekrar bağlanmanızı tavsiye ederiz demiş. Öyle bir saat yok ki abi. Oyunu yönetemediğiniz için öyle bir saat kalmadı. Herkes bırakıyor oyunu. He, bunu, bunu ısrarla siz reddedin abi. Hala siz kendi kafanızın dikine gitmeye devam edin. Ondan sonra bak. Sonra aradan biraz zaman geçmiş. Arkadaş tekrar devam etmiş. Bak, merhaba. Maalesef anlattığınız gibi yaptım. Fakat hala bot gelmeye devam ediyor demiş. Niye? Rakip yok. Arkadaş cevap vermiş yetkili. Selam. Yüksek ihtimal sizinle eşleşecek pek fazla online bir oyuncu olmayabilir. Daha bir şey söylemeye gerek var mı abi? Bak tekrar okuyorum. Selam. Yüksek ihtimal bir de demiş. Bak, yüksek ihtimal. Sizinle eşleşecek pek fazla online bir oyuncu olmayabilir. Seviye atlayarak ve karakterleri yükselterek online oyuncular ile eşleşme olasılığınızı arttırabilirsiniz. Peki ben şimdi soruyorum yetkili arkadaşlara. Seviye atlayarak dediğinizi bu adam neyle yapacak abi? Seviyeyi nasıl atlayacak? Botlarla oynayarak mı? Ada zaten demişsin ki fazla oyun, online oyuncu yok. E bu adam o zaman botlarla oynayacak. Peki adama sormazlar mı? Siz diyorsunuz ya bizim şu andaki hedefimiz işte oyunu online olarak oynayarak insanlar online oynasınlar. O şekilde oyunda seviye atlasınlar, işte görevleri yapsınlar. Nasıl olacak abi? Online oyuncu yok ki. Botla yapması <laughs> lazım. Ya var ya, kendi dediklerinizden kendiniz çelişiyorsunuz abi. O kadar komik ki yani. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Yani yönetici veya görevli neyse moderatör. Abi ne diyeyim bak buraya demiş ki yüksek ihtimalle sizinle eşleşecek pek fazla online bir oyuncu yok. Yani bu oyunun hangi seviyede olduğunu gösteriyor abi.
İnanılır gibi değil ya. Ha bu arada aklıma geldi. Günlük görevlerle alakalı abi bu Ocak ayında biz oraya Discord'a yazdığımızda siz dediniz ki e, bu şeyler günlük giriş ödülleri kişiye özel yapılacak. E, girdin veya diyelim ki bir hafta bıraktın, bir hafta sonra girdin de gene sıfırdan başlayacak gibi. Orada bir zaman aralığı söylemişlerdi ama onun ne zaman olacağını söylememişlerdi, zaman aralığını. Ne oldu abi? Şubat ayında, bir dakika. Bak şimdi bir saniye abi. Oyunu açayım. Onlara nereden bakıyorduk? Buradan bakıyorduk. Buradan mıydı? Ona nereden bakıyorduk lan biz? Türk şeylere. Nereden miydi? Nereden de abi? Onu da unuttuk, iyi mi? Neredendi ya? Etkinlikten miydi acaba? Yok, etkinlikten de değil. Heh, buradan, buradan herhalde. Heh. Aynı abi. <laughs> Hani ne oldu? Kişiye özel olacaktı burası. Ya bunları biz söylemiyoruz abi. Bunları siz söylüyorsunuz ya. İnanılır gibi değil. Ya yöneticiler söylüyor bunları. Buralar değişecekti abi. Ne oldu? beş elmas, on elmas, on beş elmas, yirmi elmas. Böyle alt alta dizmişler. Bak bunlarla bile uğraşmak istememişler abi. Bak. Tak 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 tak. Bak. beş, on, on beş, yirmi bitti gitti. Velet nami. Görüyor musun? Bak güçler bir yerde, paketler bir yerde. Enerjiler bak beş, beş, yirmi beş, beş. Kafaya bak. on beşinci günde yirmi beş tane veriyor. yirmi ikinci güne geliyorum. Hani buranın normalde fazlalaşması <laughs> lazım. Burada gene beşe düşmüş abi enerjiyi. Ya çok önemli değil. Ben işin bu kısmında değilim. Bunlar hani değişiyordu abi. Hani kişiye özel yapılıyordu bunlar. Dur abi şu şeyi açalım bak. Muhteşem. Ay dönümü sandığı. Hani diyor ya içerik yapın diye. Evet arkadaşlar. Ay dönümü sandığını açıyoruz. Bakıyoruz içinden ne çıkıyor. <laughs> Bak abi. Ne çıkacak içinden bak şimdi. Efsane bir paket. Bak elmas hiç yok. Ne elmas var ne zümrüt var. Nasıl? Efsane bir paket. Karakter paketi ve elli bin altın. Açıyoruz abi. Evet. Yetenek kartlarımız full olduğu için on sekiz elmas.
Bir tane daha açıyoruz abi. on elmas, yirmi sekiz elmas yani. Yani koca sezon pasta en son verilen ödül yirmi sekiz elmas. Nasıl? Süper. Evet şöyle bir iki tane maça dalalım abi. Bakalım kim gelecek. Ya şaka gibi ya. Online oyuncu yok. Bakalım kim gelecek abi bize. Bizim seviyemizde. Bak. kırk iki free. Kardeşim bol şans. Hadi bakalım. Evet rakip bir sıfır yaptı. bir bir yaptık. Takım şeylerini de giymiş abi. iki bir. bir. Saldırıyoruz abi. dört bir. Devam. Makromuzu açtık. Yasaklanacak makromuzu. beş bir. Bas abi. Adam online. Bas. Hadi. yedi bir yaptık abi. Bas. Alttan sekiz bir. Saldırıyoruz abi. Hiç durmuyoruz. Of, içimden geçti. Abi öyle karakterin ortasından abi. Aha girmedi. Bak. Adamın neresinden geçti? Ona üç. Ona üç yaptık abi. Adam da ısrarla oynuyor. Hadi. Kardeşim bol şans. Bol şans. Johnson. Hadi bakalım. Johnson kardeşim. Hadi. Çık istersen. iki x nedir ya? iki x nedir abi? Yani on beş tane gol yemişsin. Bak. Şaka mısın sen? Ya. Lan var ya. Şaka gibisiniz. Şeye, en son canlı yayında girdim. Videoya girmeden önce dedim bir gireyim abi. Şöyle bir gezindim. Aynı abi. Hiç, hiçbir değişiklik yok. Evet. Şu maçımıza dalalım.
Bakalım şöyle güçlü güzel bir rakip gelsin abi. Hükümdar Sinan. Bizim kanala gelen arkadaş değil mi bu ya? Hadi. Lan acaba şey mi kasıyor ya? Neyse abi bu çok tik attı bu herhalde ya turnuvada ya bir yerde. Şimdi online bak bu kadar online var. Yine aynı adam gelir şimdi bak bize şimdi Sinan gelir abi. Kuzat bin dokuz yüz beş. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Tanıyor mu bu bizi? Niye öyle emojiler attı? Evet bir sıfır yaptık abi. Of bir bir. Kuzat oynuyor bu oyunu. iki bir yaptı Kuzat. Kuzat bizi yenecek abi. Sivas. Kuzat kaleye gömülme canım benim. Hadi. Of. Ah be canım be. Ah be canım benim be. Büyük kafayla alttan yedim be. Hiç olacak iş mi? Of. dört dört. Sivas. beş dört yaptık. altı dört yaptık. Geliyoruz. Yalandan yere beklemek de olmuyor bu işler. Hadi. Bizi attık abi. Hadi. otuz beş. Bas. Of. Sonra at hadi at. Aferin. Bas. Böyle atalım abi.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Ve bir sonraki maça geçiyoruz abi. Bu son maçımız. Son maçımız, video çok uzadı. Hadi. Güçlü abi, güçlü. Haydi. Bak. on beş küsür bin online oyuncudan aynı adam. Nasıl abi? Süper değil mi? Bas. Evet. Kuzat saldırıyordu bize. Hadi bakalım. üç üç yaptık. Böyle zıplayarak yapar mıyız? dört üç yaptık. Hadi canım. üç. Bas. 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 Hadi Kuzat. Discord'da bekliyorum arkadaşlar herkesi. Şeyde YouTube'da büyüyemedik abi. Discord'da büyüyelim. Bak bak. Bak hareketlere bak. Hadi. Hadi Kuzat. Bir fake atayım sana hadi. Ah be canım. Ah be canım be. Ah be canım be. Hadi bas. Dondurayım mı seni? Dondurayım lan. Of. Maç bitti abi. Evet. Kendinize dikkat edin. Öyle laf olsun diye video çektik işte abi. Allah'a emanet. Abi şu kanalı büyütün. Gözünüzü seveyim ya. He, bak. Son anda aklıma geldi. Ee, Discord'a gelin abi. Orada bir şey yapacağız. Nitro dağıtacağız. Nitro. Ama belli şartları var. Nitro'yu bilenler biliyordur zaten. Aylık otuz küsür lira. Biz onu bedava dağıtacağız abi. Hadi selamünaleyküm.
Je šest ráno a my jsme vzhůru, vášeň je silnější než rozum a můj mood dělat love, jebat kurvy, o to tady jde, o tom kurva život je, když říkám love, mám na mysli jen peníze.